Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Zula videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Glock versus iki tane Colt oynayacağız arkadaşlar. Yani iki vs bir yapacağız açıkçası tabancalarla. Evet, yanımızda Berat ve Yiğit var arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi iki Colt'a karşı bir Glock, bakalım neler olacak. İzlemeyi unutmayın.
Başlayın dediğinizde geliyorum.
Başladık başladık, gelin saldırın. Allahu Ekber. Arkadaşlar onlar tek tek sıkacak, ben tarayacağım için benim mermim çabuk bitecek. Ve direkt ben zaten öldüm.
Ah be.
Bak şimdi.
Nasıl orada o? Oldu?
Neredesin lan?
Hı.
Neredesin?
Şu an sana çok kötü bir şey yapıyorum. Diyecektim ki tek yedim eseyle mis gibi.
Ah, ah be.
Yani idareli kullanırsam güzel olacak. Evet.
Canı elli, elli birmiş canı. Bu koltuğu keşke birazcık daha hızlı yapsaymış.
Ölmüyor.
Ah be. Öldürdüm ama öldüm. Bu arada arkadaşlar daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı ve yorumlara nasıl bir tarzda video istediğinizi belirtin arkadaşlar.
Bak direkt gördüm.
Bak çok mermi harcadım ya. Mermi kısıtlı bizde. Çok hızlı atıyorum. Gel buraya.
Göremiyorum seni.
Seni arıyorum iki saattir.
Aa ya.
üç döndüm üç. Aa.
Oo.
Evet arkadaşlar, Glock tabii ki de her türlü mermisini idareli kullanırsanız alırsınız.
iki yedi.
Çünkü çünkü tarıyorsunuz.
Ah be ya. kırk üç can.
Vay canına!
Evet, altmış can. Geliyorum Berat. Al sen.
Arkadaşlar bakın. Bu videoyu beğenin ha.
Bak yine öküzlük yaptım. Lan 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 öl artık. Neredesin lan?
<laughs> Abi.
Allah.
Bir mermi. Var ya tek mermiyle E S attım dedim ama.
Bak ya, ben kime sıktım kim öldü ya. <laughs> Ben Yiğit'e sıkmıştım. Yiğit'ciğim sen şunu ölür müsün? Uğraştırma, dört canım var işte.
Oo Ali abi.
Ah be.
<laughs>
Yok sana ne?
Hadi bakayım.
Aa. Sen aşağı atladın zannettim.
Ben H S atırıp mermiyi kısa kullanmak istiyorum.
Abi neredesin şu an? Ah
Beni
Ben görüyorum.
ah.
görmeden gittim. Videoyu izle var ya, şu an yaptığına gülersin.
Ben bile güldüm yani.
<laughs> Yanında sıkıyorum tek tek.
Nerede nerede?
Görmedin mi hala?
Neredesin?
Canım beş.
Ay. Ay gördüm.
Günaydın.
Aa, mermim bitti.
Alayım içeriye.
Aa giremiyorum.
Bana sal bana. Oradan gitmedik.
Nerede?
Ben biliyorum arkamdan çıkacağını.
Oy! <laughs>
Aa,
Hem mermim bitti hem de iki tane <laughs> bıçak attım.
ya altı can.
Altı can ya. Bir, te bir tane
Yine bıçak yiyeceğim diyor.
Aa!
yok.
Olmadı. Üçüncü bıçak olmadı.
Ya bana mı atacak?
Arkadaşlar mermim bittiği için bıçak attım. Hayır.
Hayır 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 hayır.
Aa, bombaya ölüyordum. Hayır. Hayır. Lan öl artık.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır.
<laughs> Ulan öldüm ya. Yedi can. Senin kaç canın var? Lan.
Yedi.
Nasıl görmedim?
Değil ya. Ah.
Of.
Oy.
Mermim bitince artık şu şey, Allahu Ekber.
Neredesin?
Lan yakın gelin.
Yukarıda aşağı atladı.
Yakın gelin. Evet, daha fazla mermi. On kasıyor lan. Uy, ikisi de burada.
Kaç kaç kaç.
<laughs> Ay ya.
<laughs>
Abi bu ne ya?
Lan kasıyor.
Bombaya düştük.
Lan kasma. Heh, tamam.
Ne?
Tamam. Düzeldi düzeldi.
Bu ne?
Arada bir kasıyor. Allah.
Hayır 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 hayır.
Uy. Oğlum.
Bana altı ya.
Hayır.
Evet.
<laughs> Oturdum.
Evet. Oraya oraya gideceğini biliyordum. Oraya gidecektin.
Bak şimdi. Aa, nasıl gördün? Niye dönüyorsun sen ya?
Hayır ya.
Niye döndün ya?
Yukarıda. Oo. Bu H S'den sonra ben kaçarım, hadi bay bay.
Kaçma, nereye gidiyorsun?
<laughs> Abi sana bir sana bir bo bir
Hayır. Lan. Ha, tamam, bombadan kurtuldum.
Patladı.
bomba bir bomba sözüm vardı sana.
Hayır hayır.
<laughs> Sıkıştım.
Hayır hayır hayır.
Mermi değiştiriyordum. Aa, on altı can kaldı.
Çık.
yedi.
Evet.
Ya olduğum yerde niye duruyorum ben ya?
Oy ya. Gel. <laughs> Bismillah.
<laughs>
Neredesin neredesin?
Ay.
Bismillah.
Buradayım.
Hayır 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 hayır.
Aa! Mermi çok saçmaladı.
Neredesin? Nerede?
Zıplıyor. Öldü. Mezarda.
Öldüm öldüm.
Adam öldü. Aha yiyorum gene. Gene yiyorum. Nereden yedim? Ar arkadan geliyor bak bak.
Arkaladım.
Camdan geliyor. Ali abi.
Ölmeyeceğim.
Ay!
Ölmeyeceğim. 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 Ölmeyeceğim.
Şu sana bomba bor.
<laughs> Hayır. Hayır gelme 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 gelme.
<laughs>
Aa, şey bitti.
Bıçak atacaktım.
Hayır.
Bıç bıç.
Glock on sekiz bitti. Kurşun kurşun bitti. Hayır. Hayır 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 hayır.
Oy, son mermi.
Bekle geliyorum.
Mermi değil. Lan nereden sıkıyorsun?
Neredesin?
Aa!
Hayır. Mermi kalmadı.
Bıç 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 bıç.
Abi bu içinde patlasın.
Ha pardon.
Aa patlamadı.
Tam var ya.
Oy.
Al şu patladı.
Bu, bu öldürüşümü izlemen lazım.
Bak havada.
Dümdüz tarayarak üzerine geldim. Ay. Ne yaptım ben orada öyle?
Şey değil mi?
Niye sıkmadım ben ya?
Demek ki benim elime Glock on sekiz verseler iş biter. Dur gördüm.
Al sana bombe.
Yemedim.
Uy.
Hayır.
Aa, canım üç.
Hani üçtü?
Canım.
<laughs>
Üçtü canım.
Aa nasıl üçtü? Ben E S attım bir tane ölmedin.
Yo gelmedi ki hiç. Bazen öyle şeyler olabiliyor. Ha yine yiyorum.
<laughs>
Arkadan geliyor bak.
Nerede? Mı?
Ya na- nasıl gördün ya?
O H S bir intikam.
Doğuyor. <laughs> Doğuyorsun diye sıkmadım.
Hayır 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 hayır.
Öldün kek.
Hayır.
Ama sıktım.
Hayır diyerek kaçamazsın. Şu sana bir H S.
O zaman bu aa, aa hayır. Alan bu E S. <laughs> Ya, oha!
Aa!
<laughs> Çıldırdı.
<laughs>
<laughs>
Tın tının.
Öylesine sıktım ama nasıl değdiyse öylesine sıktım.
Çok boş yere. altı mermim var.
Nasıl değdi o?
Bir H S gelir mi? Sakin.
Gel gel.
Ne?
Hayır. Aa, yirmi vergi boş harcadım. Nasıl? Bir...
E, H S geldi.
Çok kasıyor oyunum.
Nerede nerede nerede? Öldün mü?
Oyun çok kasıyor ama.
Oy.
Abi yukarıdayım.
Berat hepsi var ya bak sana attım mermi hepsi H S gider mi ya? Al sana bombe.
Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır.
<laughs> Ali abi tut şu bombayı.
Hayır.
Aa!
Hadi hadi. Hayır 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 hayır.
Bombayı nasıl tutmadın?
Hayır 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 gelme gelme.
Öl artık öl. <laughs>
Gelme. Gel bıç gel hadi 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 bıç gel.
Hayır.
Ah be. <laughs> Öldüm.
Bıçakta bıçakta prolaştım niyeyse. Sporcuyum artık.
O orada ne oldu? Nasıl bıçakladı Ali abi beni?
Seni bıçakladı mı?
Hmm.
<laughs>
Oo,
Nasıl
Oha.
uhey.
bıçakladı?
Uhey.
Şey sol tık yaptım. Bak şimdi.
O hem öldü hem bıçakladı mı?
Beni <laughs>
Yok. Ş- şöyle oldu. Ben bayağı bir canını azalttım.
Otuz yüreği.
şu an canım altı.
Aa nasıl oturmadı? Nasıl oturmadı?
Sık.
Hadi patlasın
Ay.
Oy!
artık ya.
Tam, tam
Çökerken öldürdüm.
Attım ya.
Şu bomba.
Atmıştım onu. Nasıl patlamadı?
Ne bıçağı mı?
Ee, bombayı attım nasıl patlamadı?
Dur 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 dur. Bak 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 bak. Bak bak bak.
Gördü bak bizi.
Hadi.
Lan dur lan arkalayacaktım ya.
Ay,
<laughs>
Nerede doğuyor? Evet. Evet bir H S daha yedim arkadaşlar.
Bu H S'lerin, bu H
Ölme.
<laughs>
S'lerin bir beğenisi olması lazım.
Bak. Hayır. Hayır. Oy, bombaya oturdum.
Helal.
Yay.
O bir, bir de bu bir bombayla da ben öldürsem seni var ya. Ben kendimi öldüreceğim. Canım otuz iki bıraktım ya.
Ya. Hayır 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 hayır. No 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 no. No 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 no. Hayır. Hayır.
Berat, Berat epey yiyorsun. <laughs>
Seni kurtaracağım diye ben öldüm.
Ali abi senin canın bir mi?
Öldüm.
Artık sıfır.
<laughs> Artık sıfır. <laughs> Mezardayım.
Pıç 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 pıç. Havadan uçarak.
Uuu!
Oy. Havadan uçarak.
Üzerimde öldün. Üzerimde öldün havadayken.
Dedim.
Oy! İki, iki bıçak geldi. Arkadaşlar kusura bakmayın, Glock'tan fazla bıçak kullandım ama yapacak bir şey yok. Mermi çabuk bitiyor.
İki, iki bıçağa be-, elli bin beğeni.
Oy! Tam yere ayağım bastı, E S yedim.
Abi olduğun yerde duruyorsun şu anda. Bir yere geç, ben oraya bomba atacağım.
Nasıl? Ye Aa, on can, on can kaldı. Ya. <laughs> Ya.
Uy. Abi üç, üçten bir gitti, iki kaldı. Haberin olsun.
Tamam bakayım. Berat'ın bombalarına oturmayacağız.
on yedi kilo almışım ha. Berat'ın bombalarına oturmayacağım mı?
Bak şimdi.
Al o zaman. Aha. Aha canı düştü.
<laughs>
Aa hep H S yiyorum ya. Şuradan çıkacak. Şuradan çıkacak bak. Hadi. Düşmedi. Çök vur. Sağ sol.
Düşmedim ki.
Hadi.
Kaçtım ki. Aa!
Köpek gördü mü kaç.
Hmm.
Ne oluyor lan? Çatışıyorsunuz bensiz.
Ana! Lan ben E S yedim E S atarken. altmış beş can.
Pus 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 pus.
Al.
Pus pus. Aha.
Ay!
Allah bismillah bismillah bismillah.
Oturmadı ya.
Hayır.
Aa!
Hayır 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 hayır. Aa, mermi bitti.
Pıç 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 pıç.
Tamam gel. Zaten şarjör değiştiriyorum.
Oyun bağa girdi ha.
<laughs> Evet.
Yemin ederim duvara ışınlandım.
Son iki sayı. Bak son iki sayı. ellide bitiyor.
Allah'ım bomba.
Berat yapma bunu.
Yemin ederim bomba ikinci
Hayır hayır hayır.
Son bir
No
kez düştü.
sayı.
no no no.
Son bir sayıda oyunu bitiriyorum.
Hayır.
Ama H S yiyorsun.
Ya bitirecektim ben ya.
Hayır. Berat abi buraya gel yoksa öleceğiz. Hayır hayır. Ama geldim.
Aa, son sayıyı bıçakla bitireceğim.
Saldırın. Nereye?
<laughs>
Tamam hadi gel. Gel bıçak gel. Bismillah bismillah. Allah'ım bir daha.
Hadi.
İki tane yedim.
Canım bir.
Ya.
Hey.
<laughs> Bıçak yedim.
Canım düşük olduğu için taarruza geçen ben.
Yeah.
Yine mi bıçak attı?
Lan bu ne? E bıçak yedim.
Adam artı Adam artı dört başmış. Başmış lafa bak başmış. Hanım dört.
Senin canın, aha bitti oyun.
Hayır.
<laughs> Bitti oyun. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. elliye otuz bir oynadık ve Glock iki koltuğu da yendi arkadaşlar. Siz denemeyin. Tabii ki de Glock oynayın. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı, kanal hoşunuza gittiyse abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Yanına çıkan videolarda tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Bay bay.